Uygun fiyatlı kahvaltı yapabileceğimiz bir yer biliyorum. İlk olarak sizi gelin oraya götüreyim. Burası İstanbul'un en güzel 6. sokağıymış. Bu arada burası muhteşemmiş ya. Bizim hala 170 liramız var. Gördüğünüz gibi bir kilise ve hemen yan tarafında bir cami. Hatta bunların bahçesi neredeyse böyle bir arada. Yemek yiyeceğimiz yer de Üsküdar Kent Lokantası arkadaşlar. Burada yemek ne kadarmış? 40 TL. Burada bence günü kurtarırız gibi geliyor. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Onur Koyuncu. Bugün Üsküdar'dayız ve tam olarak 200 TL'ye Üsküdar'da bir gün geçireceğiz. Bunun için tabii ücretsiz mekanları gezeceğiz. Bol bol sokak gezeceğiz. Çok güzel sokaklar var göstereceğim. O yüzden videodan ayrılmayın. Hemen sağ tarafımda Mihrimah Sultan Camii var arkadaşlar. Burada da Üsküdar Vapur İskelesi var. Şu an Üsküdar'ın tam olarak meydanındayız. Uygun fiyatlı kahvaltı yapabileceğimiz bir yer biliyorum. İlk olarak sizi gelin oraya götüreyim. Üsküdar sahilinden yürümeye başladık böyle vapurların önünden. Paşa Limanı Caddesi'nden devam ediyoruz. Arkamda bir tane Üsküdar Sosyal Tesisi ve Eğitim Merkezi var. Burada da isterseniz çay, kahve gibi şeyler yiyip içebilirsiniz ama ben sizi daha güzel bir yere götürüyorum. Hemen arka tarafta İstanbul Devlet Tiyatrosu Üsküdar Tekel sahnesi var arkadaşlar. Hemen onun önündeki parktayız. Burası Paşa Limanı Parkı olarak geçiyor. Size bahsettiğim kafenin olduğu alana geldik. Hemen şurada Paşa Limanı Kafe diye geçiyor burası. Burada ne kadar ucuza kahvaltı yaparsak o kadar <laughs> bizim için iyidir. İstiyorsanız gelin bakalım ucuza ne yiyebiliriz? Birlikte keşfedelim arkadaşlar. Çayımızı, simidimizi aldık. Şimdi ufak tatlı bir kahvaltı yapacağım burada. Ardından sizi çok güzel yerlere götüreceğim. Paramız da var. 170 lira gibi bir paramız kaldı. 30 liraya şu güzel kahvaltıyı hallettik. Ardından sizi çok güzel sokakları gezdireceğim. Sakın ayrılmayın arkadaşlar. Beklemede kalın. Paşa Limanı kafeden çıktık arkadaşlar. Ufak tatlı bir kahvaltımızı yaptık şimdi. Sahil boyunca böyle yürüdük. O kadar yol gelmişken dedim ki bir Kuzguncuk'a doğru gidelim. Yaklaşık arasında böyle 3-4 dakika yürüme mesafesi var. Hatta bak gelmişken buraya kadar sana şurada çok güzel, çok tatlı, manzarası muhteşem olan bir yer göstereceğim. Bakar mısın? Böyle bir koridorun arasında, iki tane binanın arasında muhteşem bir boğaz manzarası. Çok iyi değil mi? Bence buraya kadar geliyorsanız buraya uğramadan sakın geçmeyin yani.
Gerçekten benim Kuzguncuk'ta en sevdiğim yerlerden biri burası. Gelip burada banklarda oturup kafanızı dinleyebilirsiniz. Burası aslına bakarsanız kafe gibi değil. Böyle ufak bir çay bahçesi gibi bir yer. Çünkü bahçesinde oturma alanları var. Ama şu an burada çay içmek istemiyorum. Az önce çay içtim, geldim. Size çok ilginç bir yer göstereceğim. Oraya doğru geçelim mi? Hadi. Evet, bahsettiğim yer burasıydı size. Gördüğünüz gibi bir kilise ve hemen yan tarafında bir cami. Hatta bunların bahçesi neredeyse böyle bir arada. İlk gördüğümde bayağı şaşırmıştım. Hatta bu aynı sokak üzerinde bir tane de sinagog varmış. Yani kilise, cami ve sinagog hepsi aynı sokak üzerinde arkadaşlar. Cami ve sinagog, pardon cami ve kilise şu anda aynı bahçenin içinde. Çok enteresan değil mi? Geri dönelim, Kuzguncuk'a doğru girelim. Birkaç tane güzel sokak var. Ondan önce bir ekmek teknesine uğrayalım mı? Bir nostalji yapalım. Gel. Evet, Kuzguncuk'un en meşhur yerlerinden biri olan İcadiye Caddesi'ndeyiz şu anda. Burada tabii bir sürü ufak ufak tatlı kafeler var. Ama bizim paramız çok az olduğu için buradaki herhangi bir kafede bir şey yiyip içersek aç kalacağız. Sadece kahve içerek karnımızı doyurmuş olacağız arkadaşlar. Buna da hiç gerek yok. Hemen size böyle özleyenleri için 2002 yılında çekimine başlanmış ve uzun yıllar televizyonda yayınlanmış Ekmek Teknesi dizisinin asıl çekildiği o yer. Burası fırın olarak kullanılıyordu. Gelin devam edelim. Bu sokağın sonunda şöyle bir şey var. Kuzguncuk Bostanı var. Bilenleriniz belki vardır. Buraya kadar gelmişken orayı da görmeden olmaz diyelim. Ve bir bostana doğru geçelim isterseniz. Gel. Arkadaşlar bostana doğru çıkarken hemen sağ tarafımda tarihi dokusuyla 19. yüzyıldan kalma bir bina var. İçi de şu an kitap evi olarak kullanılıyor. Gelirseniz, isterseniz orada bir mola verip yolunuza devam edebilirsiniz. Evet, bostanımıza geldik. Hemen böyle İcadiye Caddesi ile Bostan Sokağı'nın tam olarak kesiştiği noktada. Gel içeri girelim. Burası da Üsküdar'a uğradığınızda gelmeniz gereken ikonik yerlerden biri. Hemen Bostan arka tarafta. Sembolleşmiş o renkli evlerden bazıları da bunlar aslına bakarsanız. Buraya insanlar gelmişler, bir şeyler ekmişler, biçmişler, bir şeyler yapmışlar ama aynı zamanda şu arka taraflarda yürüyüş yolları da var, mesire alanları falan da var. Yani Üsküdar'a gelirseniz buraya kesin uğrayın arkadaşlar. Burada bir tur atın, biraz vakit geçirin. Sizi muhteşem bir manzaraya doğru götürüyorum. İstanbul'un en güzel tepe noktalarından biri arkadaşlar burası. Sosyal medyada da oldukça popüler bir yer. Hadi gel. Manzaramıza bakalım.
Nasıl manzara? Gerçekten bu yokuşu çektiğimize değdi mi değmedi mi? Bence çok iyi oldu. Bu arada biz bir şey unuttuk. Bizim hala 170 liramız var. Ve hala harcamadık. Ne kadar tutumlu olduğumu da görün. Bence biz bir yemeği hak ettik. Yavaş yavaş yemeğe doğru gidelim. Ama yemeğe gitmeden önce size bir tane daha sokak var. Orayı da göstermek istiyorum. Evet. Kaftan Sokağı. Sol tarafta arkadaşlar Paşa Limanı Caddesi var. Restorana doğru, yemek yiyeceğimiz yere doğru ilerlerken tekrar böyle Paşa Caddesi'nden devam ettik. Üsküdar'a doğru giden bir yol. Hemen sol tarafta Kaftan Sokak kalıyor. Çok renkli bir sokak. Burası İstanbul'un en güzel 6. sokağıymış. Gelin birlikte bakalım. Üst taraflardan ben yer ayırttım bize abi. Oradan güzel bir yerden manzarayı izleriz birlikte. <laughs> Gel. Tam da 170 liramız kaldı. Bir tane palamut alıp günü bitirelim mi? Ne diyorsun? Ha? Izgara mızgara yaparız. Olmaz. Neyse, yemek yemek için çok güzel bir yere götürüyorum arkadaşlar sizi. Zaten bizi sadece burası kurtarabilirdi. Başka bir yerde bu parayla yemek yiyemezdik. İstiyorsanız gelin şimdi bu Üsküdar Çarşısı'nın içinden geçip lokantaya doğru ilerleyelim. Şimdi Mimar Sinan Çarşı'nın oradayız. Burası Mimar Sinan Meydanı olarak geçiyor. Yemek yiyeceğimiz yer de Üsküdar Kent Lokantası arkadaşlar. Şöyle aşağıya bir gösterebilir misin? Ne kadarımız kaldı bizim? 170 liramız kaldı. Burada yemek ne kadarmış? 40 TL. Burada bence günü kurtarırız gibi geliyor. Bir öğünü burada kurtardık mı? Gerisi bitti arkadaşlar. Arkadaşlar yemeğimizi aldık. Size baklavayı göstermek için de şöyle bir tane aldım. Şimdi ben buradan bir yemeğimi yiyeyim. Sonra gezmeye devam edelim, olur mu? Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Karnımızı doyurduk. Yani günün en önemli durağı <laughs> burasıydı bizim için diyebilirim. 40 TL verdik yemeğe. Bu arada baklava da bize verdiler. Sonradan onun parasını da ödedik. 14 lira da oydu. Toplamda bakıyoruz kaç liramız kaldı? 100, 110, 115. Şöyle de 1 lirada Tatlıdan kalan para var. Yani 14 lira da baklavaya vermiş olduk aslına bakarsanız. Bence iyi kurtardık ve karnımız bayağı doldu. Kahvaltımızı yaptık. Yemeğimizi yedik ve hala 116 lira paramız var. Biz bununla güzel bir kahve, güzel bir tatlı gene yeriz ha. Ben inanıyorum yani. Gel devam edelim. Evet, Üsküdar Meydanı'ndan yavaş yavaş yürüdük arkadaşlar. Kız Kulesi'nin hemen karşısındaki Ne Mekan sahile geldik. Burası eskiden nikah salonu olarak kullanılıyormuş bu arada. Tabii fiyatların burada uygun olduğu söylendi. O yüzden biraz sıra var. Bir ufak sıra bekleyeceğiz. Sonra içeriye geçelim. Evet, bir sonraki durağımız olarak Ne Mekan sahile geldik arkadaşlar. Bence bir kahveyi hak ettik. Bakalım paramız yeterse. Bu arada burası çok pahalı bir yere benziyor. Umarım paramız yeter. Son 116 liramız kalmıştı. Bu arada burası muhteşemmiş ya. Kendimize bir tane masa bulalım. Hemen kendimize bir masaya atalım. Siparişimizi verelim. Fiyatları da size göstermiş olayım. Gelin. Arkadaşlar geldik, masamıza oturduk. Dışarıda ufak bir sıra vardı. Onu beklemeniz gerekiyor. Her gün de bu sıra maalesef oluyor burada. Çünkü çok yoğunluk var. Fiyatları çok iyi. Bir cheesecake yiyorum burada. Bir tane de çay içiyorum. Toplamda 115 TL tutuyor. Bize de bir tane burada 1 liramız kalıyor. Günü muhtemelen 1 lirayla bitireceğiz arkadaşlar. Evet, tatlımızla çayımız geldi arkadaşlar. Bu arada gayet lezzetli duruyor. Tadına da bakacağım. Hatta tadına bakayım. Şöyle size. Güzel. Oldukça lezzetli. Ben bunu afiyetle yiyeyim. Paramız da zaten bitti. Sonra bir sahil yürüyüşüne çıkalım. Yediklerimizi eritelim. Günü de sahilde noktalayalım arkadaşlar. Merhabalar. Bizim 15 numara bir çay bir cheesecake vardı. Aha.
Sizin 115 TL.
115. 100, 110, 115, 116. Şöyle bırakayım. Şu 1 lirayı da bahşiş olarak, tip olarak <laughs> bırakayım. Şuraya koyayım, tipi atarsınız siz. Teşekkür ettik. Evet, parayı tükettik arkadaşlar. Gelin. Evet arkadaşlar, sahil yürüyüşümüzü de tamamladık. Hemen günü özetleyecek olursak arkadaşlar, Paşa Limanı'na gittik. Sahil yolundan yürüyüp 30 TL'ye orada çay ve simit yedik. Ardından çok yakın olan Kuzguncuk'a yürüdük ve Kuzguncuk'u resmen bu arada bedava gezdik. Kuzguncuk'u çok iyi değerlendirdiğimi düşünüyorum. Sizin de bildiğiniz yerler varsa bu arada yoruma yazmayı sakın unutmayın. Ardından acıktık. Dedik ki gidelim bir kent lokantasında yemek yiyelim. Ufak bir sıra vardı ama sırayı atlattık. Yemeğimizi yedik. 54 TL de oraya verdik. Son olarak da dedik ki bir kahve içelim. Kahve içmek için yola çıktık. Ne Mekan sahile geldik.
Kahve fiyatları bir tık bizi aştığı için canım da çok tatlı çekmişti bu arada. Bir cheesecake yedim. Ardından 10 TL'de çay içtim. 115 TL'de toplamda oraya vermiş oldum. Yani 1 TL'miz kaldı son olarak elimizde. Onu da tip olarak arkadaşlara bıraktık. Biraz ayıp oldu ama olsun diyelim. Böylelikle günün sonuna gelmiş olduk. 200 TL'ye dolu dolu bir gün geçirdik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.